Kendi çıkarları doğrultusunda yapıyorlar. İşte işlerinin daha iyi gitmesi için, temizliklerinin daha rahat yapabilmek için çocuklarını getiriyorlar, televizyon ekranlarının önüne oturtturuyorlar. Ve kendileri işte orada kendince çocuklarını iyi bir yere emanet ettiklerini zannediyorlar. İşte iyi bir çizgi film, işte eğitim de veriyor. Bahsettiğimiz gibi görünen kısım o.
Eğitim de veriyor, evet. Görünen kısımda.
Gözün gördüğü kısım eğitim veriyor. Belki de çalışkanlığı, belki de kardeşine olan ilgisini işte etrafındaki bilmiyorum da tam olarak çizgi filmi.
Evet, evet, evet.
Eğitim veren bir çizgi film. Anne de bunu hissediyor ya da öyle görüyor ve çocuğuna da işte oturtturuyor.
Öyle görünüyor haliyle.
Sen bu çizgi filmi izle, ben de şurada işimi tamamlayayım. Ama arkasından gelenler ne kadar tehlikeli ve ne kadar acı.
Bilemiyorum.
Sonra da evet.
Ebu Hanife'nin şöyle güzel bir sözü var. Sözün kesim özür dilerim.
Hı hı.
E, mütefekkirlerin aydınlatamadığı yerlerde şarlatanlar yetkili olur diye. Bugün gerçekten mütefekkirlerimizin aydınlatamadığı, özellikle bu medya alanında. Yani medya, görsel alan, işitsel alan, daha sonra siz belki birazcık oraya da gireceksiniz. Şimdi bu alanları mutlaka biz kendi değerlerimizi de doldurmak zorundayız. Bu kadar kanal var. Uydu üzerinden belki binlerce, yüz binlerce kanal var. Ve siz gerçekten çocuğunuzu çok güzel o e, kanalın etrafında bir de artık kocaman ekranlar oldu. Onlar dün daha küçük karelerde belki bunlar çok dikkat çekmiyordu hocam. Ama ben bugün bakıyorum koca L C D ekranlarında, yani çocuklar daha küçücükken oraya teslim edilmesi, oradan dediğin gibi işte beslenmesi vesaire.
Evet.
Şimdi bu çocuk bunlarla beraber büyüdükten sonra zaten bir yaştan sonra onun önüne geçemezsiniz. Yani bu tehlikeyi ne kadar göz ardı edebiliriz ki? Bunlar çok önemli mesajlardı. Benim bir de dikkatimi çeken notlar arasında hakikaten çok şaşırdığım karelerden bir tanesi. Bilmiyorum ekranda gösterebilecek miyiz? Haydi çocuklar uykuya logosu. Hiç böyle düşünmemiştim.
Gösterelim. O da onu da göstermeleri için rica edelim.
Evet. Yani her akşam kanallarda geçen ve haydi çocuklar uykuya dedilen yerde ben gerçekten orayı hep anten olarak algılamıştım kendi yanımda. Belki bu kadar dikkat çekmemişti.
Her akşam dokuz otuzda çıkıyor.
Evet.
Her kanalda çıkıyor.
Evet.
Onu gösterebilir mi arkadaşlar? Onu bir rica edelim. Haydi Çocuklar Uykuya diye RTÜK'ün ve Televizyon Yayımcıları Derneği ile beraber ortak bir projesidir bu. Böyle bir proje doğrultusunda her akşam çocukların uyku saatini geldiğini belirtmek için böyle bir logo var. Tek göz, üzerinde bir anten.
Evet.
İşte hanım da dedi ya sen de amma da abarttın dedi ya, ya şimdi bilinçaltını anlatıyorsun diye her veriyi de ortaya koyma dedi.
Yani.
Her şeyi malzeme olarak sunma dedi. Dedim ki ama her gün, her akşam, her kanalda. Bu kullanılıyor mu? Kullanılıyor. Var mı? Var. Peki sen çocuğuna sor dedim hanım. Bizim kıza sor. O kızım eğer onun anten olduğunu bilirse sorun yok.
Hı hı.
Ya mümkün mü ey RTÜK? Bugün hangi devirde yaşıyoruz ki çocuk anten görsün be? O, o boynuz yani.
Anten görmüyor.
O satanizmin simgesi boynuz, şeytan boynuzu. Çünkü altta da tek göz var. Hani hiç mi sembol kalmadı ya? Hiç mi simge kalmadı da kullana kullana onu kullandın? Arkadaşlar onu gösterebiliyorlar mı acaba?
Acaba bu, bu taraftan bakamamışlar mıdır hocam? Siz böyle söylerken orada gerçekten hani adam akıllı düşünen bir insan yok mudur gibi bir şey çıkıyor karşımıza. Yani yok mudur gerçekten bu bilinçle bakan ya da hayır biz bunu biz bunu yaparken
Ben daha kötüsünü düşünmeye başlayacağım. Acaba diyorum RTÜK de mi bu işin içinde o zaman? Hani bunu söylerken tereddüt ediyorum ama E o zaman RTÜK bunu yaparken hiç mi düşünmedi? Diyorum ya, ey RTÜK demezler mi sana? Hiç bilenden birinden danışıklık almadın mı? Bu boynuz, bu devirde hangisi görmüş çanak antene, yani şeyi anten görmüş ki o, onu antene benzetsin, televizyondaki antene benzetsin.
Hakikaten çok ilginç.
O, örnek üzerinden göstermediler. Onu göster acaba yukarıda sıkıntı var onu bilemiyorum ama göstermek istiyoruz onu.
Evet.
Ben kendi programda göstereyim özellikle o zaman. Demezler mi ya ey RTÜK hangi çağda yaşıyoruz? Bugün hangi çocuk anteni görmüş? Ha?
Evet.
Hangi, hangi çocuk görmüş? O tek gözün üzerindeki o boynuz işaretine daha çok benzemiyor mu diye. Yani bana göre farklı niyetler.
Yanılabilme payımız var mı hocam? Mesela siz bunları anlatırken bazen şey diyoruz, hadi hani hüsnü zan besleyelim, biraz da iyi tarafından bakalım olaylara gibi bir şey çıkabiliyor mu karşımıza?
Yalnız
Yani bu kadar da derin düşünmeyelim, bu kadar da işin aslında dediğiniz noktalarda haklısınız. Yani ben bin dokuz yüzlü yıllardan beri bu işin sektörünü yapan ve bu iş üzerinde o kadar yoğunlaşan insanları düşündükçe maalesef hep birileri bizim üzerimizden zaten oyunlar yapıyor. Yani İsrail bu anlamda çok güzel oyunlar yapıyor, Orta Doğu Projesi vesaire. Birçok şey aslında bizim bildiğimiz ya da bilmediğimiz, görmezden geldiğimiz birçok şey var. Ama bu noktada yani masum olmadıklarını bilmekle beraber ne kadar iyi niyetle bakabiliriz diye bir soru sormak istiyorum.
o zaman o zaman şunu diyelim.
Bakabilir miyiz?
Tamam, burada masum olsun RTÜK. Şu an biz bu program yaparken diğer kanallardaki izdivaç programlarını, rezaletleri diyelim, görmüyor mu RTÜK?
Evet.
Dizilerdeki, filmlerdeki, işte çizgi filmlerdeki de başta olmak üzere.
Maalesef.
Görmüyor mu benim RTÜK'üm? Bu bir kurum. Bunlardan mı görmüyor? Hani nereden bakalım diyorum. Tamam iyi, bu, bu böyle kalsın. Bu yoruma açık kalmasın. İyi niyetle çocuklarımız ne güzel her akşam dokuz otuzda uykuya çağırıyor. Haydi çocuklar uykuya diyor. Tamam, burası iyi. Ama aynı RTÜK'üm neden göstermiyor? Ya da neden engellemiyor o izdivaç programlarındaki, o dizilerdeki, o filmlerdeki ya da işte televizyonların bir gün sabahtan akşama bir oturup izleseler neler olduğunu görmeleri gerekir.
Öyleyse sadece suçlu olan hırsız değil, ev sahibinin de suçu var.
Görüyorlardı.
Ben biraz önce hani bizim de bu anlamda bilinçli olmamızdan bahsettim ya. Yani bizim de mutlaka RTÜK'ü rahatsız etmemiz, hem de çok fazla rahatsız etmemiz gerekiyor. Şu şu programlar, sakıncalı programlar, ailenin izleyemeyeceği programlar diye mutlaka telefonlar açıp e, bu anlamda şikayetlerimizi bildirmek zorundayız. Yoksa tek taraflı onlar belki çok da farkına varmıyorlar.
Böyle bir uyarıdan sonra RTÜK'ün şöyle bir açıklamasını duydum.
Ya da böyle.
İşte Aşk-ı Memnu dizisine çok ciddi eleştiriler gelmiş.
Evet.
Ee, işte RTÜK'e uyarılar gelmiş. RTÜK şunu diyor, hani bunun kaynağını bulabilmem lazım bunu derken de bunda farkındayım. İzleyen var ki bu kadar, bu kadar izleyen var ki diyor, e, bu kadar e, reyting yapıyor ki izleniyor diyor.
Reytingi artmış. Hı hı.
Böyle reyting yapan bir programı ben nasıl kapatırım?
Eğer bunu diyorsa, demiş de benim böyle bir kurumum, büyük bir vehamet vardır.
Maalesef. Büyük bir vebal var.
Hani bu kadar insan izliyorsa ben böyle bir programı kapatamam anlayışı varsa eğer, ki kapatamıyor işte, kapatmıyor, kapatamıyor, görüyoruz.
Hı hı.
Tek o dizide değil, diğer dizilerde başta olmak üzere. Kapatmıyor. İşte görüyoruz uykuda. Bu bakın işte göz, gözlerimizle görüyoruz. O anten çanak antenine benziyor, uydu antenine benziyor. Çocuklarım onu biliyor mu? Oradaki o göz bana hiç masum gelmiyor. Bana gelmiyor. Ben biraz kötü niyetli olduğum için gelmiyor. Bilinçaltıyla uğraştığım için gelmiyor belki de. Bilinçaltıyla ilgili bin dokuz yüzlü yıllardan beri insanların film sektöründe, çizgi film sektöründe, kanallarda insanların bilinçaltını etkilediklerini öğrendiğim için belki de masum gelmiyor. Ee, aynı kareleri, aynı anteni, aynı satanizm simgelerini, üçgen gözü, üçgen işaretini ve e, bu siyon boynuzlarını kullanan dizileri, çizgi filmleri tek tek gördüğüm için bana masum gelmiyor. Onun için diyorum, acaba hiç mi kimseden bir danışıklık kalmamış? Böyle bir projemiz var. Bu logo uyar mı? Bu logonun yerine başka bir logo mu kullansak? Tepki alır mıyız falan niye hiç denmemiş bilmiyoruz tabii.
Evet.
Aslında hocam ben şey düşünüyorum. Şimdi e, mesela çocuğa işte bunu izlemeyeceksin diye dayatmak çok şey gelmiyor. Yani bunu izlemeyeceksinden ziyade niye izlemeyeceksin mantığını vermek ve yerine daha iyisini doldurmak.
Anlatma.
Yani az önce bahsettik, hani hayat boşluğu tanımayacak. Sen ona çekip